Ya,
Deutschland'den başlayan yolculuğumuz Belçika'dan devam edecek. Macar'a da uğrayacağız. Oradan Budapeşte'de de biraz kahvaltı yapıp e, sonra Apple Watch'umuzla beraber e, Türkiye, ya bu Türkiye'de insanlar çok hayvan gibi araba sürüyorlar. Bizim Deutschland'da böyle, evet ayakkabılarımı sormuşsunuz. Ayakkabılarım tabii ki ne? Yavaş. E, bunu aslında almayacaktık arkadaşlar Deutschland'den gelirken.
Das wunderbar.
yedi altmış e, telefonla konuşuyor arkadaş, e, şirketi var. İş bulma kurumu açmış orada. Biz yedi altmış alacaktık, sonra arkadaş dedi R S yedi alalım falan dedi. İşte kısmet R S dokuz çıktı, onu aldık. Ne yapacaksın yani? Hayat zor, evet, kaslar Alman şeyinde gelişti tabi. Para çok olunca her yere para harcayabiliyorsun, anlatabiliyor muyum? Yaşam var, huzur var, hayat var.